Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela seksen küsür sene bir ömrü manevi sizlere kazandıracak olan Şuhuru Selase-i Mübareke'yi ve bilhassa bu geceki Leyle-i Regaibi tebrik ediyoruz. Sizin beraatiniz ve manen galebeniz zalimleri şaşırttı, cepheyi burada değiştirdiler. Düşmanane taarruzdan vazgeçip dostane hulul edip has talebeleri Risale-i Nur'un hizmetinden geri bırakmak için memuriyet gibi bir meşgale buluyorlar veya terfian işi çok diğer bir memuriyete veya diğer bir meşgaleyi buluyorlar. Burada o neviden çok vakalar var. Bu taarruz bir cihette daha zararlı görünüyor. Saniye. Burada lise mektebine tesirli bir nur girdi. O da otuz ikinci sözün birinci mevkifi, otuzuncu lemanın ismi adıl ve hakem nükteleri, tabiat leması hatimesi kadar. Ayet-ül Kübra'nın evet bu dünya memleketine ve misafirhanesine giren her bir misafir diye başlayan birinci makamın başından ilham vahiy mertebeleri hariç kalıp ta on sekizinci mertebe olan kainatın hudus hakikati ta imkanlara kadar, yani hurufla bir ihtar manevi ile izin verdik. Daktilo ile kendilerine yazdılar. Siz de bu dört parçayı birden cilt yapıp yeni hurufla ehli inkara on ikilik top güllesi gibi atabilirsiniz. Ben bu sene çok zayıf ve ihtiyar ve aciz bir halde bulunduğumdan genç kardeşlerimden manevi muavenetlerini bu mübarek şuhuru selasede rica ediyorum. Her birisine birer birer selam ve dareyinde selametlerine dua ediyoruz. Said Nursi. Bu mektup gayet ehemmiyetlidir. Aziz Sıddık kardeşlerim, bugünlerde Kur'an Hakim'in nazarında imandan sonra en ziyade esas tutulan takva ve amel-i salih esaslarını düşündüm. Takva menhiyattan ve günahlardan içtinab etmek ve amel-i salih emir dairesinde hareket ve hayret kazanmaktır. Her zaman defi şer, celbi nefa raci olmakla beraber bu tahribat ve sefahat ve cazibedar hevesat zamanında bu takva olan def-i mefasit ve terk-i kebair usul esası olup büyük bir rüçhaniyet kesbetmiş. Bu zamanda tahribat ve menfi cereyan dehşetlendiği için takva bu tahribata karşı en büyük esastır. Farzlarını yapan, kebirelerini işlemeyen kurtulur. Böyle kebairi azime içinde ameli salihin ihlaslı muvaffakiyeti pek azdır. Hem az bir ameli salih bu ağır şerait içinde çok hükmündedir. Hem takva içinde bir nevi ameli salih var. Çünkü bir haramın terki vaciptir. Bir vacibi işlemek çok sünnetlere mukabil sevabı var. Takva öyle zamanlarda binler günahın tehacümünde bir tek işnap az bir amelle yüzer günah terkinde yüzer vacip işlemiş oluyor. Bu ehemmiyetli nokta niyet ile, takva namıyla ve günahtan kaçınmak kastıyla menfi ibadetten gelen ehemmiyetli amali salihadır. Risale-i Nur şakirtlerinin bu zamanda en mühim vazifeleri tahribata ve günahlara karşı takvayı esas tutup davranmak gerektir. Madem her dakikada şimdiki tarzı hayatı içtimaiyede yüz günah insana karşı geliyor, elbette takva ile ve niyeti içtinab ile yüzer ameli salih işlenmiş hükmündedir.
Malumdur ki bir adamın bir günde harap ettiği bir sarayı yirmi adam yirmi günde yapamaz ve bir adamın tahribatına karşı yirmi adam çalışmak lazım gelirken şimdi binler tahribatçıya mukabil Risale-i Nur gibi bir tamircinin bu derece mukavemeti ve tesiratı pek harikadır. Eğer bu iki mütekabil kuvvetler bir seviyede olsaydı onun tamirinde mucizevari muvaffakiyet ve futuhat görülecekti. Ez cümle hayat-ı içtimai idare eden en mühim esas olan hürmet ve merhamet gayet sarsılmış, bazı yerlerde gayet elim ve biçare ihtiyarlar, peder ve valideler hakkında dehşetli neticeler veriyor. Cenab-ı Hakk'a şükür ki Risale-i Nur bu müthiş tahribata karşı girdiği yerlerde mukavemet ediyor, tamir ediyor. Sed-i Zülkarneyn'in tahribiyle Ye'cüc ve Mecüc'lerin dünyayı fesada vermesi gibi Şeriat-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam olan Sed-i Kur'an'ın tezelzülüyle ve Ye'cüc ve Mecüc'den daha müthiş olarak ahlakta ve hayatta zulmetli ve anarşilik ve zulümlü bir dinsizlik fesada ve ifsada başlıyor. Risale-i Nur'un şakirtleri böyle bir hadisede manevi mücadeleri İnşallah zamanı sahabedeki gibi az amelle pek büyük sevap ve amal-i salihaya medar olur. Aziz kardeşlerim, işte böyle bir zamanda bu dehşetli hadisata karşı ihlas kuvvetinden sonra bizim en büyük kuvvetimiz iştirak-ı amal-i uhrevi düsturuyla birbirimize kalemlerle her birinin amal-i saliha defterine hasenat yazdırdıkları gibi lisanlarıyla her birinin takva kalesine ve siperine kuvvet ve imdat göndermektir. Ve bilhassa fırtınalı tehacüme hedef olan bu fakir ve aciz kardeşinize bu mübarek şuhuru selasede ve eyyam-ı meşhurede yardıma koşmak sizin gibi kahraman, vefadar ve şefkatkarların şe'nidir. Bütün ruhumla bir imdad-ı manevi sizden rica edeceğim ve ben dahi iman ve sadakat şartıyla Risale-i Nur talebelerini bütün dualarıma ve manevi kazançlarıma yirmi dört saatte iştirak amali uhreviye düsturuyla bazen yüz defadan ziyade Risale-i Nur talebeleri ünvanıyla hissedar ediyorum. Said Nursi. Aziz Sıddık kardeşlerim, dün Emin bu havaleye gelen bir kolordu münasebetiyle istemediğim ve Rus'un harbe devamını bilmediğim halde Rusya'nın Kafkas'la ittisali kesilmesini söyledi. Ben onun sözünü kesip susturduğum halde kalbim ehemmiyetle bir alaka gösterdi. Sonra bugün namazda ve tesbihatındayken manevi tarza denildi ki, küre-i arzda çarpışan, mücadele eden cereyanlardan herhalde birisi İslamiyet'e ve Kur'an'a ve Risale-i Nur'a ve mesleğimize taraftar olacak. Bu noktadan ona karşı bakmak gerektir. Bakmamak için bir iki mektupta yazdığım sebepler çendan kalbe, akla kafidir. Fakat meraklı ve hevesli olan nefse kafi gelmiyor diye kalbime geldi. Aynen tesbihatta ihtar edildi ki. Ehemmiyetli sebebi bakmakta bir tarafa tarafkirlik hissi uyanır Tarafgir nazarı taraftar olduğu taraf cereyanının kusurunu görmez, zulmüne rıza gösterir, belki alkışlar. Halbuki küfre rıza küfür olduğu gibi zulme rıza olmak dahi zulümdür. Elbette zemin yüzünde bu dehşetli düelloda semavatı ağlatacak zulümler ve tahribat oluyor. Çok masum ve mazlumların hukukları kayboluyor, mahvoluyor. Mimsiz gaddar medeniyetin zalimane düsturu olan cemaat için fert feda edilir, milletin selameti için cüz'i hukuklara bakılmaz diye öyle dehşetli bir zulüm meydana açmış ki Kurun-u ula vahşetlerinde de emsal-i vuku bulmamış Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın adalet-i hakikiyesi bir ferdin hakkını cemaate feda etmez, hak haktır, küçüğe büyüğe aza çoğa bakılmaz diye kanun-ı semavi ve hakiki adalet noktasında Risale-i Nur şakirtleri gibi hakikat-i Kur'aniye ile meşgul adamlar zaruret olmadan lüzumsuz yalnız hevesli bir merak için netice itibarıyla faydası bulunan ve netice daha gelmeden evvel lüzumsuz bakmak ve zalimane tahribatlarını alkışlamak suretiyle İslamiyet ve Kur'an lehine hizmet edeceği o cereyanın harekatını fikren takip etmekle meşgul olmak münasip olmadığı için nefis de akıl ve kalbe tabi olup merakını bırakmış diye anladım. İkinci mesele, Risale-i Nur'un Isparta'da katı galebesi zındıkları şaşırttı. Fakat bazı mütemerrit ve muannit ve ölen herifin ruhu habisi hükmünde bazı zındıklar o mağlubiyete karşı gelmek fikriyle baştan aşağı kadar Kur'an ve Peygamber aleyhissalatü vesselam aleyhinde, fakat perde altında aynı münazara-i şeytaniye bahsinde Hizb-i Şeytan'ın Peygamber aleyhissalatü vesselam ve Kur'an hakkında mesleklerince söyledikleri tabiratı başka bir tarzda o zındık herif istimal etmiş. Onun gibi Yahudi mütemerrit ve dinsiz filozoflarından ve Avrupa'nın zındıklarının eskiden beri Kur'an ve Peygamberin aleyhissalatü vesselam halatından medarı tenkit buldukları noktaları ismi altındaki zındık kurmacasına, safdil Müslümanlara ve Risale-i Nur'u görmeyenlere dinlettirmek ve göstermek için öyle bir tarzda gelmiş ve küfrünü gizlemeye çalışmış ki şeytanette şeytandan ileri gitmiş, beni çok müteessir etti. Kardeşimiz Sabri'nin mektubunda muannit mülhitlerin Risale-i Nur'un cereyanına karşı kurdukları çürük ve vahiy hudutları, örümcek ağı ve yuvası gibi kuvvetsiz ve şeytanet perdeleri kıymetsiz ve mukavemetsizdir. Risale-i Nur'a karşı yırtılır ve yırtılacak. Dediği gibi bu zındık ve muannit ve mütemerrit ve ölen herifin ruhu habisi olan zındığın yazdığı ve zahiren Müslümanlara Türkçülük lehinde fakat hakikatte Kur'an ve Peygamberin aleyhissalatü vesselam azamet ve haşmeti manevilerini kırmak ve hiçe indirmek ve adileştirmek niyetiyle yazılan bu Matbu eserde Mucizat-ı Kur'aniye ve Mucizat-ı Ahmediye'ye aleyhissalatü vesselam karşı örümcek ağda olamaz. Parçalanır. Fakat binler teessüf Risale-i Nur'u görmeyenlere katı zarar verdiği gibi Risale-i Nur'u görenler de merak edip acaba ne var demekle safi kalplerini bulandırır, lakal vesvese ve evham verir. Risale-i Nur'un kahraman şakirtleri böyle şeylere karşı müteyakkız davranmak ve faaliyetlerini ziyadeleştirmek lazım geliyor. Fena şeyle zihne meşgul olmak da fena olduğu için kısa kesiyorum. Sakın ona ehemmiyet vermekle halkları meraklandırıp baktırılmasın. Belki ehemmiyetsiz dinsizcesine yalnız Esma-i Mübareke ve Ayat-ı Mübareke'nin bazı meali içinden hariç kalmak itibarıyla ehemmiyetsiz bir paçavradır bilinsin. Bu herifin ne derece haddinden tecavüz ettiğini bu temsilden anlayınız. Mesela çok uzak bir mecliste mütehassıs ve müdakkik alimlerin okudukları ve tetkik ettikleri bir kitaba ve ders aldıkları bir zata pek uzak bir mesafede bakmak isteyen ve görmeyen bir ebleh, o alimlerin aksine hüküm verip onları tenkit eden divanece hezeyan eder. Cenab-ı Hak ehli imanı ve Risale-i Nur şakirtlerini böylelerin şerrinden muhafaza eylesin. Amin. Said Nursi.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.